Aylak Su Aygırı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir su aygırı varmış. Bu su aygırı çok tembel bir su aygırıymış. Bütün gün nehirde yatarmış. Sürekli uyur, sadece yemek yemesi gerektiğinde kalkar, biraz ot yer, sonra da tekrar yatarmış. Bu su aygırının adı Hip'miş. Bir de Hip'in çok samimi bir arkadaşı varmış. Onun da adı Zip'miş. Zip, Hip'in aksine daha hareketli ve çalışkanmış. Günlerden bir gün Hip ve Zip konuşuyorlarmış. Zip, "Hip, niye bu kadar hareketsizsin? Gel şu güzelim ormanda gezelim," demiş. Hip, "Ay ne gerek var? Gel beraber nehirde yatalım. Bence çok daha eğlenceli," demiş. "Ama böyle tembel tembel yatmak, hiçbir şey yapmamak ne kadar eğlenceli olabilir ki?" demiş Zip. "Neyse sen bilirsin," deyip tek başına gezintiye çıkmış. Sonra nehre dönmüş ve nehre girmiş. Fakat her zamanki gibi nehrin içine batamamış. Ne olduğunu anlayamadan uykuya dalmış. Ertesi gün uyandığında nehir suyunun daha da azaldığını fark etmiş. "Hip, uyan," demiş. Hip, "Ya beni niye uyandırıyorsun? Çok uykum var," demiş. "Ama nehir suyu azalmış. Bak derimin suyun üstünde kalan yerleri kurumaya başlamış. Sen de öyle olmuşsun. Nereye gitti bu sular, ha?" demiş. Hip panikle bakınmış nehre. Hakikaten su azalmış ve kendi derisi de kurumuş. Oysaki su aygırlarının derisinin kuruması hiç iyi değilmiş. Hip, "Ay ne yapacağız?" demiş. Zip, "Gel nehri dolaşalım. Ne olduğunu anlarız belki," demiş. İki arkadaş nehri dolaşmaya başlamışlar. Ama bir türlü nehre ne olduğunu bulamıyorlarmış. Zip hareketli olduğundan enerjisi hala varmış. Ama Hip pek hareket etmediğinden çok yorulmuş. Hip, "Ay ben çok yoruldum. Sanırım yürüyemeyeceğim," demiş. Zip, "Ne olduğunu bulmak zorundayız Hip. Yoksa bir süre sonra nehrimiz hiç olmayacak," demiş. Suyun tamamen bitmesinden çok korkan Hip ve Zip beraber yürümeye başlamışlar. Bir süre yürüdükten sonra, bir de ne görsünler? Birkaç fil nehir suyunu içip duruyor. Hip, "Ne yapıyorsunuz? Durun, durun, suyu bitireceksiniz," demiş. Filler, "Ama biz çok susadık," demişler. Zip, "İleride daha büyük bir nehir var. Oradan da içebilirsiniz. Yoksa bizim nehrimiz yok olacak," demiş. Hip'le Zip azalan nehir suyuna bir çare bulmaya çalışmışlar. Zip'in aklına bir fikir gelmiş. Ama Hip yapabilir mi bilmiyormuş. Zip, "Bence güvercinin yanına gitmeliyiz. Ancak bize o yardım edebilir. Ama güvercinin evi biraz uzakta. Benimle yürüyebilir misin?"
Hip için bu çok zormuş ama böyle bir sorunda Zip'i yalnız bırakamayacağını, onunla beraber gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ve tüm gücünü toplayıp o da Zip'le beraber yürümeye başlamış. İki arkadaş güvercini bulmuşlar ve ondan buluta gidip yağmur yağdırabilir mi? Bir sorabilir misin? Diye güvercine sormuşlar. Güvercin, tabii ki sorarım. Bulut benim en yakın arkadaşım. Çok da yardımseverdir. Mutlaka kabul eder, demiş. Gerçekten de öyle olmuş. Bulut ormana bir yağmur yağdırmış ki, bir yağmur yağdırmış ki, uuu, nehir tamamen dolu vermiş. Su aygırları çok mutlu olmuşlar. Hip de bir işe yaradığı için ve Zip'le beraber bir şeyleri başardıkları için çok mutlu olmuşlar.